Merhaba, sizlere bu videomuzda fatura işlemlerinden bahsetmek istiyoruz. Fatura oluşturacağımız odaya geliyoruz. Ana folyo bilgisi diyoruz. Alt kısımda fatura ikonuna basıyoruz. Burada e, müşterinin e, acentası direkt karşımıza gelir. Eğer ki biz bunu şirket adına kesmeyip odada konaklayan müşteriye keseceksek buradan odada konaklayan müşterimiz tek kişi ise tek kişi, birden fazla konaklayan varsa diğer kişilerin de isimleri gelir. Seçtiğiniz zaman o kişinin adına fatura edebilirsiniz. Ya da buradan istediğiniz acentayı da farklı bir acentaya da fatura oluşturabilirsiniz. Tekrardan giriş yapıyorum ana folyomuza. Burada tüm bilgiler geliyor karşıma. Oluşturabilecek fatura tutarım geliyor. Burada açıklamaları siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Kaydet dedikten sonra faturayı oluştur diyorsunuz. Faturanın görseli karşınıza geliyor. Faturayı gönder dediğimiz zaman hem müşteriye hem de bağlı bulunduğumuz konektör firmasına otomatik olarak faturalar iletilmiş oluyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.